Süleyman Demirel Üniversitesi Atatürk Spor Salonu 11-14 Aralık tarihleri arasında düzenlenen Türkiye Taekwondo Poomsae Şampiyonası'nda Türkiye'nin dört bir yanından yarışmak için gelen tekvandoculara ev sahipliği yaptı.
Kore kökenli bir uzak doğu savunma sanatı ve sporu olan Tekvando rüzgarı Süleyman Demirel Üniversitesi'nde esiyor. Düzenlenen Türkiye Taekwondo Poomsae Şampiyonası'nda yarışmacılar görmüş olduğunuz gibi birincilik için yarışıyor.
Şampiyonaya katılım sağlayan kişiler yarışma hakkındaki düşüncelerini bizlerle paylaştı.
2022 yılı faaliyet programında yer alan bu Poomsae Türkiye Şampiyonası'nı bu Gül kentinde olmak suretiyle burada organizasyonu yapmak üzere buraya geldik. Bütün Türkiye çapında.
Bizim en sevdiğimiz dal, Poomsae dalında yarışıyoruz. Geçtiğimiz hafta iller arası birlikte 14 ilin katıldığı turnuvada birinci olarak buraya geldik.
Salonu çok beğendim. Gerçekten çok geniş ve ferah salon. Genellikle bu tarz salonlarda olmuyor. Daha küçük kortlarda yarışıyoruz. O yüzden bu salonun genişliği, ferahlığı bizim için de çok iyi oldu.
Yarışma çok güzel geçiyor. Bizim bu Isparta'ya ikinci gelişimiz. Şampiyona çok güzel. Bu tekvandonun Poomsae kategorisi. Temel teknik ve sunum şeklinde puanlar değerlendiriliyor.
Şu an bizim için çok güzel geçiyor. Zaten bu yarışma için uzun zamandır hazırlanıyorduk. Çok güzel bulduk, çok geniş bulduk.
Yarışma şu an gayet iyi gidiyor. Yarı finalleri oynadık. Gayet heyecanlıydı.
Miniklerin ilk senesinde üçüncü olmuştum. Sonra ikinci oldum. Hedefim bir de yıldızlarda birinci olmayı başardım. Ondan dolayı çok mutluyum.
Şampiyona şu an gayet güzel gidiyor. Yarı finalleri geçtik. Hem erkekler kategorisinde hem bayanlar kategorisinde. İkisi de çok çekişmeli gidiyor zaten. En iddialı olunan kategoriler bunlar.
Çok mutluyum. Takım olarak da bireysel olarak da. Ben yaptığım yani performansımdan çok mutluyum yani.
Müsabakalara katılan tüm hakem, antrenör ve sporculara başarılar diliyoruz.